Adım Ekrem Aydın. Ee, 66 yaşındayım. New York'ta yaşıyorum. Ben ee, Finlandiya'da 33 senedir yaşıyorum. Burada artık bizim ikinci memleketimiz. Benim ismim Uğur Özlem Dalgıç. Güney Afrika'da yaşıyorum. Ben İsmet Aral. 48 yaşındayım. Son 7 yıldır Tayland'da yaşıyorum ve çalışıyorum. Trabzon'un özü sözü bir, kendine barışık, çevresine faydalı olan insandır. Tarlada çalışan kadında bile çok büyük bir karizma vardır Trabzon'da. Oturur, dinlersiniz, muhabbet edersiniz, evi yönetir, her şeye hakimdir. İnatçılık, vazgeçmeme, pes etmeme, bütün bu özellikler aynı Trabzon sporların karakteristik özelliği. Yani gerçek bir Brezilya gibiydi Trabzon. Anneanneler, dedeler, herkes futbol seyrederdi. Trabzon sporlu olmak demek, farklı olmak demek, bağımsız olmak demek. Trabzonlu olmadan, Trabzonlu doğmadan Trabzon sporlu olmak onların daha da çok sempatisini kazanmama neden oluyor. O yüzük düşüyor bak dedim ona göre dedim. Yok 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 dedi o da ben de Trabzonsporluyum ha iyi dedi müzik yerinde o zaman. Ben her zaman Trabzonluyum. O kötü bende var. Gönlüm her zaman Trabzon'da. Çok büyük bir özlem var aslında bakarsanız. Trabzon'dan gelenler olursa bana diyorlar ne getirin forma getir diyorum. bir dakika Kapı çalıyor bir dakika. Hi. Hello. This came for you? For me? Yes. Thank you. Pleasure. Ekrem. Trabzon'a gönderilmiş. Tamam sabah. Trabzon Spor'dan gelmiş. Sevgili İsmet Arat, Sevgili Ekrem Aydın. Sevgili Yakup Yılmaz. Sevgili Özlem Dalgıç. Araştırmalarıma göre memleketten yani Trabzon'dan çok uzaktasın. Uzaklarda yaşadığın için hasret ne demek en iyi sen bilirsin. Hasret ne demek en iyi? Ben okuyamıyorum ya duygulamıyorum. Uzaklarda yaşadığın için hasret ne demek en iyi sen bilirsin. Bu yüzden bu kutunun gönderildiği dünyanın dört bir köşesindeki kişilerden biri de sensin. Mektupla birlikte gelen kutuyu aç lütfen. İçinde yeni sezon. Formamızı bulacak. Gelen kutuyu aç lütfen. İçinde yeni sezon formamızı bulacaksın. Çok hoşuma gitti. Sağ olsunlar, var olsunlar. Çok mutlu ettiniz beni. Çok teşekkür ederim. Evet. Allah. Gurbet ellerde tek başına zorlu bir mücadeleye girersen, lütfen bu formayı giy. Kendini yalnız hissedersen, memleketin sesine Annenin sesine ve sevdiklerinin yüzüne... Özlem duyarsan yine bu formayı giy. Çünkü bu formalar sadece bizi diğerlerinden ayırmaz. Bizi birleştirir. Ne kadar uzak olursak olalım, bizi bir yapar ve takım haline getirir. Nerede olursak olalım, Trabzonspor'u bize getirir. Lütfen unutma. Bu formadaki arma Neredeyse sen sevdiklerin için oradasın. Sevdiklerin, özlediklerin ve memleketin de senin için orada, o armada. Hep hatırla. Hep hatırla. Bu forma üstümüzde oldukça, bu forma üstümüzde oldukça, bu forma üstümüzde oldukça bize her yer Trabzon. Bize her yer Trabzon. Bize her yer Trabzon. <laughs> Sayın Başkan Ertuğrul Doğan. Trabzonspor Başkanı Ertuğrul Doğan. Bu forma üstümüzde oldukça, bu forma üzerimizde oldukça, dünyanın neresinde olursak olalım, dünyanın neresinde olursak olalım, dünyanın neresinde olursak olalım, neresinde olursak olalım bize her so bize her yer trumpo bize her yer trumpo